Selamlar arkadaşlar. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi İnfaz Yasası değişiklikleri kapsamında örnek bir yatar hesaplama yapmaya çalışacağız. Yani bu infaz yasası değişiklikleri kapsamında bir kimse aldığı bir ceza kapsamında ne kadar yatarı olduğunu hesap etmeye çalışacağız. Hemen başlayalım. Evet, burada birincisine bakalım şimdi. İnfaz yasası kapsamında altı yıl ceza almış bir kimse kaç yıl hapis yatar? Şimdi öncelikle bu sorunun cevabına bakalım. Sonra ardından dönelim ikinci soruya. Evet, birinci soru için şimdi altı yıl ceza almış bir kimse bu yeni değişiklikler kapsamında bir bölü ikisini içeride çekeceği için üç yıl içeride yatar, üç yıl koşullu salıvermeden yararlanıp dışarıda geçirir. Yani üç yılı düşürdük, kaldı üç yıl. Şimdi karşı tarafına bakalım hemen. Denetimli serbestlik açısından bu durum nasıl olur diye. Şimdi denetimli serbestlik süresi de üç yıl olduğuna göre cezası üç yıla inen kişi hiç yatmaz, yani hiç hapiste kalmaz, sıfır yıl yatar. Nasıl oldu bu? Şimdi altı yıl cezası vardı bu kişinin. bir bölü ikisi koşullu salıverme açısından düştü. Kaç yıl kaldı geriye? üç yıl. Bu üç yılın da e, denetimli serbestlik süresi üç yıl olduğuna göre bu üç yılda bu üç yılın kapsamında e, mahsup edildiğinde geriye kalmamış oluyor. Dolayısıyla bugünkü kanunda altı yıllık bir ceza almış olan kişi, daha doğrusu otuz Mart iki bin yirmiden önce suç işleyip de hapiste olan bir kimse tekerrür etmemişse suçu, bu durumda altı yıl cezası varsa bu durumda hiç yatmadan dışarıya çıkabiliyor. Şimdi bir de on yıl ceza almış bir kimsenin durumuna bakalım. Yani ikincisine bakıyoruz burada. İnfaz yasası kapsamında on yıl ceza almış bir kimse kaç yıl hapis yatar? Şimdi burada yine aynı şekilde infaz yasası kapsamında e, bu yeni değişiklikler bağlamında bir bölü ikiye düştü koşullu salıverme. Dolayısıyla burada on yılın bir bölü ikisini hesaplıyoruz. beş yıl çıkıyor. Yani on yıl ceza almış bir kimse koşullu salıvermeden yararlandığında beş yıl içeride yatacak. Peki bu beş yılın denetimli serbestlik açısından değerlendirdiğimizde durum nasıl oluyor? Bu durumda da cezası beş yıla inen kişinin yatarı üç yıldı çünkü denetimli serbestlik süresi. Bu durumda yatarı iki yıl oluyor. Tekrar özetleyelim. on yıl ceza aldınız. Bu durumda cezanızın yarısını içeride, yarısını da koşullu salıverme açısından dışarıda geçirebiliyorsunuz. İçeride geçireceğiniz beş yılın denetimli serbestlik süresi bakımından değerlendirdiğimizde burada beş yılınızın üç yılı düşüyor. Yani beş yılınızın üç yılı düştüğünde geriye iki yıl kalıyor. Dolayısıyla on yıl ceza alan bir kimse de burada iki yıl yatar. Bunun gibi bu şekilde hesaplamaları yapıyoruz ve işin sonunda ne kadar ceza aldığımızı hesaplayabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, on dört Nisan iki bin yirmi değişiklikleri kapsamında bir örnek yatar hesaplama, e, yapmaya çalıştım. Bu değişiklikler kapsamında bu şekilde artık yatar hesaplanabiliyor. Siz de cezanızı buna uyarlayarak bir hesaplama yoluna gidebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnfaz yasası kapsamında gelen değişiklikler için de iki gün önce bir video çekmiştim. Ona müracaat edip onu da izleyebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.